Hepsine tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Ömer ve bugün sizlerle birlikte Agarz oynayacağız. Yanımda Koray var. Hemen. F F yetmiş birdesin değil mi? Tamam. Sağ alt köşeye gel. Buluşalım. İsmin ne? Koray. Tamam. Arkadaşlar Koray'ın kanalında linke aşağı açıklama linkine koyarım. Koray'ın kanalında abone olabilirsiniz. Koray. Yarın TEOG var bize. He. Sekizim ben bu sene. Geçen sene yediydim ya. Hadi bakalım Allah bak ne, ne verdiyse gideceğiz sınava. Mehmet var. Ben vallahi sağ alta doğru iniyorum. Hayır. Hayır hayır hayır. At, büyük adamlar var. Neyse şu aradan kaçayım ben. Ah be, adam bana yedi ya. Koray gördüm seni var ya. Tam öldüm seni gördüm. Ben on iki nokta üçte doğdum. Bilmiyorum. Ya ben en alta yapışayım. Sen sola doğru gel. Tamam. Sol alta doğru gel. Bir büyüsek var ya. Ben bir de kayıttayım ya. Kayıttayken kasıyor bir de. Çok pis kasıyor. Hadi be adam yet. <coughs> Ah be adam yedi ya. Lan adam adam beni yemek için yüz parçaya bölündü ya.
Geliyor. Ç- sınırdayım. Alt sınırda sola doğru geliyorum. Sen de biraz sağa doğru gel, karşılaşırız zaten. Ha Koray. Allah. Ah be, kastı. Kastı ya. Kasıyor ya bende. Ben yine sınırdayım. Kaçtım. Ben bayağı büyüyeceğim ya. On. Ah be, bak bakarken öldüm. Neredesin? Adam server yenilenecek. Son otuz saniye. Koray buradan çıkalım. Ya da burada kalalım. Server yenilenecek ya. on saniyesi kaldı server'ın. Ben sol alttayım. Hoppala, server resetlendi. Tamam. Bunda on dakika tutar bitiririm. Sen kaçıncısın? Yok. Sıralamada mısın? Aynen gördüm. Ben, ben vallahi sağ köşede. Sağ alta iniyorum. <laughs> Ah be, adam adam beni yedi ya. Yemeği yedi. Aha. Ben sağ alttayım.
Koray sen hangi liseye gidiyordun? Ben daha bu sene T O K'a gideceğim ya. Ben sağ alttayım. yirmi dört, yirmi dörde gel. yirmi dört, yirmi beş virgül yirmiye gel. Emre var burada. Aha, bu benim. Tamam. Yeter. Kaç, kaç. A F K al onu. Kaç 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 kaç. Göremiyorum. Bakayım adama. Hı hı. Evet. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın.